Herkesin milli, bütün dünyadaki devletlerin milli marşları var. Ama bir tanesinin İstiklal Marşı yoktur. Seneler sonra sesi hiç de kesilmeden hala bize geliyor. Asım biraz da Mehmed Akif'tir diye düşünüyorum ben. Şimdi e, ağır gelmek kelimesi aklımın ucundan bile geçmez. Çünkü ilkokuldan itibaren daha küçük, beni de çok küçük göndermişlerdi ilkokula. Zaten evde bir şeyler duyuyorsunuz devamlı ama henüz ne kadar kıymetli olduğunu, ne kadar önemli olduğunu takdir etmek yaşında değilsiniz. Ama öğretmenlerinin e, tavsiyesiyle, öğretmenlerinin davranışıyla diyorsunuz ki bu çok önemli galiba. Küçük yaştan itibaren zaten içinize işliyor. Ama şöyle bir şey, okula başladım, ilkokula, Çubuklu'da ilkokula başladım ben. Öğretmenim devamlı hafta sonları ve hafta başları beni önüne çıkarır arkadaşlarımın. Orada İstiklal Marşı'nı ben başlatırım. Ondan sonra arkadaşlarla beraber söyleriz. Hep içimde bir heyecanla, o heyecanım hala var. Hani böyle acaba bir yanlış noktada bir şey yapar mıyım diye. Allah'a çok şükür ki o yanlışı bana yaptırtmadı. Ama hep heyecanlıyım. Hala heyecanlıyım. Bu yaşta bile bir toplantıya, bir konferansa, ne bileyim çocuklarla konuşurken falan bir hata yapar mıyım diye düşüncesinde heyecanlıyım. Ama o heyecana sahip olmak da güzel diyorum ben. Dedem hakikaten sorduğunuz, söylediğiniz gibi çok yönlü bir insan bir kere. Ve insancıl tarafı, mazlumları sevmesi, zalimin yanında olmaması ve peygamberinin, sevgili peygamberinin yolundan gitmesi ve asla ve asla verdiği sözü ikiletmeden tutması ve şu sözü çok hoşuma gidiyor. Bir söz verdim mi ancak ölürsem yerine getiremem. Yani sözü uğruna biliyorsunuz neler yaptı. Başka arkadaşının çocuklarını evine alıp onları büyüttü. Samimiyeti, sevgisi, hangisini sayayım, o kadar faziletli, asil bir insan. Allah ona çok büyük meziyetler vermiş ama o da reddetmeden hepsini yerine getirmiş diyorum ben. Okumayı çok isterim ama e, dediğim gibi Safahat'ı elime alıp birinci sayfasından son sayfasına kadar okumam lazım. Çünkü içlerinde ayırt edebildiğim bir şiir, hepsi çok güzel ve de güzelliği gerçek olmasından ileri geliyor. Çünkü hepsi yaşanmışlık. Hani herhangi bir hayalle yazılmış, ilham bekleyip yazılmış şiirler değildir. Görmüş, yaşamış, bizzat yazmış. Hayalle yoktur benim işim. Ne gördüysem onu yazdım. Onun için ayırt edemem. Hepsi müthiş, baştan başa ders halinde, bize nasihat halinde her biri bir devri anlatır. Aslında Safahat bir belgesel zaten. Ama illa şiir oku derseniz özel bir şiiri var.
Ee, şöyle bir şey de ilave etmek istiyorum. Ee, annem bebek beklerken benim babam da veteriner hekimdi. Yani baytar o zamanki deyimle. Babasına mektup yazıyor. Babacığım bebek bekliyorum, birkaç isim gönderir misin? Dedem isim vermeyi çok seviyor. Atlarına, kimi olursa çocuklarına, torunlarına. Birkaç isim göndermiş. Erkek ismi, kız ismi, ondan sonra anneme. Ablam doğduğu zaman ona gönderdiği isimlerden biri Ferda. Ve ikinci isim de Selma. Yani buradan bizim isimlerimizi gönderdiği çıkıyor. Bana hep soruyorlar nasıl sizi görmeden ismini gönderdi. Dedim ki beni bekliyormuş ismim sonradan. Ama Ferda Farsça yarın demek. Ve ablama yazdığı tek bir çocuk şiiri var. Özel. E, Ferda Kadın diyor. Ferda Hatun, kara gözlü kızım. O şiiri becerebildiğim kadar okuyayım. Çünkü ablamı da anmış oluruz bu arada. E, ve ablamın şahsında bütün torunlara, bütün çocuklara, son satırı da çok önemli inşallah onu da çocuklarımız, gönderdiğimiz gençlerimiz iyi anlayacak.
Türk gençliğine belki de.
Ferda Kadın ismi. Ferda Kadın, Ferda Kadın, ey yavrumun ilk yavrusu, pek tatlı şeysin doğrusu. Lakin neden çirkin adın? Yok yok, adın cidden güzel. Dünyada her şeyden güzel. Aydan güzel, günden güzel, hatta derim benden güzel. Zira yarın dünden güzel. Hep aklımdan geçer acaba ne yapardım diye. Ben ne dede, ne anneanne, ne büyük, yani onlardan kimseyi göremedim. Herhalde bir koşu kucağına fırlayıp dedeciğim derdim. Yani onu isterdim hakikaten. Bir dede demek. Bırakın onun Mehmet Akif Ersoy tarafını, benim dedem, kanım. Onu kucaklamak isterdim. O bana neler söylerdi artık onu da çok düşünürüm. Acaba memnun olur muydu yaptıklarımdan? Asım'ın neslini uzun zamandır gözlemliyorum. İyi okuyan, çok güzel okuyan çocuklarımız var. İnşallah hakikaten Asım'ın nesli bir simge olarak önümüze konmuştur. Gençlerimiz iyi okuyor, ellerinde çok büyük imkanlar var. O imkanları iyi kullanmalarını, iyi yönde kullanmalarını ve asla ve asla verdikleri sözlerden dönmemelerini dilerim ben. Çünkü Mehmet Akif önümüzde örnek alınması gereken bir insandır. Hakikaten yönlü, çok yönlü bir insan. Bir de faziletinle, ahlakınla, verdiği sözlerin arkasında durmakla ve asla ve asla yalana, riyaya böyle sapmamakla gönlümüze yer etmiş, insanları dinlemiş, insanları sevmiş. Sevgi her şeyden önemli diyorum ben. İnsanlar da onu sevmişler. Bakın seneler sonra sesi hiç de kesilmeden hala bize geliyor.
Çok şükür son dönemlerde hakikaten bir çığ gibi büyüdü. Birdenbire ortada olduğumu, ailenin sağ olduğunu birçok insan anladı. Radyo programları, televizyon programları, sizlerle tanışmam ki en büyük şansım sizleri tanımak oldu. Ondan sonra kitabım için çalışmalar oldu. Yani ablam da sağdı o zaman. Biliyorsunuz dedem Mehmet Akif'i ablamla beraber bir e, röportaj, karşılıklı konuşma, sohbet gibi hazırladık. Ama ablam basımına yetişemedi ne yazık ki. Ruhu şad olsun hepsinin. Çok güzel bir şey. E, yani artık benim dediğim anmaktan çok anlayarak Mehmet Akif'i tanımaya çalışmak. Çünkü anmak her yerde herkesi anabiliriz. Bir dua ederiz, güzel bir Fatiha göndeririz. E, yaptıklarını takdir ederiz ama neden? Niçin yaptı? Neden o dönemde? Niye böyle ağladı? Niye bazen öfkelendi? Niye haykırdı? Niye o Safahat adında bir belgeseli bize yazmak durumunda bize bıraktı, bize emanet olarak bıraktı? Bir nasihatlar kitabıdır. Okulda okunması gereken bir kitaptır. Ve takdir ediyorum, Allah razı olsun başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere her yerde, her şiirini okutuyorlar, okuyorlar. Ve okullarda e, anma töreni adında hiç olmazsa hatırlatma törenleri yapılıyor. Tabii bu iş öğretmenlere çok büyük yük düşüyor. Çocuklara devamlı bir şeyleri hatırlatmak durumundasınız. Çocuk zihni dağınıktır. Büyürken, ergen olurken aklınız çok şeye dağılır. Çünkü uğraşmak istediğiniz şeyler, çizmek istediğiniz yol, düşündüğünüz yollar, gençlerin üstünde Asım olmak gibi de bir yük var. Çünkü Asım gençliği dediğimiz şey memleketini seven, işini doğru yapan, sözünden ayrılmayan ama bir an evvel okuyup kendini yetiştirip kendinden sonraki gelecek nesilleri kendinden daha iyi yetiştirme yükü var. Biz yaptık mı bunu? Asım olabildik mi? Hep onu diyorum. Bir içimize dönüp kendimizi dinlememiz lazım. Bazen yaptık, bazen yapamadık. Allah günahlarımızı bağışlasın, yapamadıklarımızı yaptırmak kısmet etsin. Ama yapılanları çok takdir ediyorum. Akif'i anlamak çok önemli. Ve Akif'i anlamak istiyorsak Safahat'ı baştan aşağı satır satır, nokta nokta okuyup anlamamız lazım. Kendi hayatıdır biraz da. Biraz evvel de söyledim ya, Safahat. Yani o bize bıraktığı herhangi bir şiir kitabı değildir. Onu e, Mehmet Akif'i zaten bir şair, bir yalnız vaiz, bir Kur'an e, meali hazırlayan ya ne bileyim e, hoca, hoca olarak işte üniversitede de ders verir biliyorsunuz İstanbul Üniversitesi'nde. Onu yani belirli kalıplara sokmak bence haksızlık olur. Onu her yönünde, bir yönünü araştırmak sadece bir kitap doldurur. Yani onun hakkında tiyatrolar yapılmalı. Evet yapılıyor mu? Ama yanlış yapılan da çok tiyatrolar var. Onu e, Aciz göstermek yerine hani bir yerde oturup da sadece düşünen, şiir yazan bir insan değildir Mehmet Akif. Mehmet Akif ailesini geride bırakıp vatan, millet için Mustafa Kemal'in çağrısı üzerine Ankara'ya koşan bir vatanseverdir. Bir vatanının tek toprağını düşman ayağı altında ezilmesin diye canını feda edebilecek bir insandır. Ve o zamanki insanların çoğu gibi tabii ki. Onun gibi insanlara çok ihtiyacımız var. O onu iyi anlamak için de bize bıraktığı safahatı çok iyi anlamak gerekir. Bir İstiklal Marşı, yazdığı bir İstiklal Marşı bizim ortak sesimizdir, bize anlatan bir şeydir. Her zaman diyorum ki herkesin milli, bütün dünyadaki devletlerin milli marşları var. Ama bir tanesinin İstiklal Marşı yoktur. İstiklal Marşı bizim istikbalimizin de marşıdır. Ve dedemin vaazlarını çok iyi okumak gerekir. Ta Balıkesir'den, Çankırı'dan, Konya'dan, hatta Kastamonu'da verdiği vaazlar bütün her yere dağıtılıp o zaman da okunmuş. Şimdi de aynı şey yapılmalı. Çünkü artık Türkçeleştirdiği için gençler de okuyabilir. Yani okuyamıyorum, anlamıyorum, safahat işte Aruz'la yazılmış. Aruz tertemiz bir Türkçedir. Ama anlamıyorum dedikleri zaman ben bayağı güceniyorum. Neden? Ellerinde bir telefon diye bir şey var. Küçük bir bilgisayar demiyorum bakın. Bir noktaya bastığınız zaman istediğiniz lisanda her şey çıkıyor. Evet, hepsini anlamayabilirler ama benim de yanımda bir lügat var. Bir şey aradım, oradan bakıyorum. Yani imkanımız var. Bizim böyle imkanlarımız yoktu ama kütüphanelere gittik. Kütüphanelerde çalıştık. Ne biliyorsam ilkokuldan başlayarak kendi araştırarak öğrendim. Öyle şimdiki gibi internete bağlı kalmadık biz. İşin aslına indik. Onu tavsiye ediyorum ki lütfen internette yazılan her şeye inanmadan kendisi doğruyu araması lazım gençlerimizin. İyi okusunlar, okuduklarının karşılığını versinler. Mehmet Akif'i ve diğer büyüklerimizi çok iyi tanısınlar. Çünkü dönemin çok önemli olduğunu bilsinler. O döneme göre düşünmek lazım. O insanlar o dönem ne gerekiyorsa onu yaptılar. Şimdikiyle kıyaslamak çok yanlış olur. O dönemde yapılanlar o dönem için önemli. Ama bakın o dönemde yapılanlar o kadar önemliymiş ki bugünlere kadar bizi getirdi ve yüceltti. Ne yapıyorsak o dönemlerden aldığımız derslerden ileriye gitmeye çalıştık. Geçmişi olmayan bir neslin hiçbir zaman geleceği olmaz. Ve geçmişten bugüne gelen bütün safhaları iyice anlayıp o geçmişin üstüne büyük bir, güzel bir vatanın üstünde yaşıyoruz. Onu kurmak ve şimdiki gibi daha da ilerlere gitmek. Bakın nerelere geldik. Nereden nereye geldiğimizin kıymetini bilmek, devamlı şükretmek, kıymet bilmek, çok çalışmak. Dedem ne diyor?
Allah'a dayan, saye sarıl. Başka bir yol varsa ben bilmiyorum diyor. Çalışmak, öğrenmek, nerede öğrenmek gerekiyorsa oraya koşmak. Sevgili Peygamberimizin de söylediği bu değil mi? Dedemin oku bir söz yazdımsa der. Oradan alır ilhamını hep. Asım da öyledir biliyorsunuz. Ufacık çocuklar Asım kim diyebilir belki. Asım aslında yok, öyle bir şey yok ama Asım bir karakter önümüze konmuş. Pe- sevgili Peygamberimizin sahabelerinden, çok sevdiği sahabelerinden onun için can veren bir gencin ismi. Ve biraz da Asım biraz da Mehmet Akif'tir diye düşünüyorum ben. Vatanını seven, her şeye rağmen sımsıkı sarılan, şiddete başvurmadan yol arayan, kendinden sonraki nesilleri pırıl pırıl yetiştiren bir gençlik timsalidir.